Günaydın T R T Haber ve T R T Radyo Haber'den mutlu sabahlar. on Ocak iki bin yirmi iki Pazartesi. Bugün saatler yediyi gösteriyor ve dün bugün de her zaman olduğu gibi yaklaşık iki buçuk saat boyunca karşınızda olacağız. Ülkemizden öne çıkan başlıklara bakacağız. Dünyadaki gelişmeleri aktaracağız. Bir dünya medya köşemizde gazetelere, ilk sayfalara bakacağız. Ve siyaset, ekonomi, kültür, sanat, spor haberlerimiz olacak. E, dop dolu bir program yine sizi bekliyor. Hoş geldiniz dün bugüne. Evet, bir dünya medya köşesiyle başlıyoruz yine dün bugüne her zaman olduğu gibi gazetelere bakacağız. İlk gazetemiz Akşam. Akşamın ilk sayfasında hangi başlıklar var? Manşetle başlayalım. Bu da özel fırsatçılık manşetindeki haberi Akşam gazete şehitlerini ebediyete uğurladı. Şanlıurfa'da şehit olan Teğmen Murat Alyakut, Sözleşmeli Er Ertuğrul Ulupınar ve Onbaşı Enes Koç toprağa verildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Şanlıurfa'da şehit olan askerlerimizin ailelerine başsağlığı diledi. Devam edelim. Akşam gazetesindeyiz. Yine farklı başlıklar var Akşam gazetesinde. Ayrıntılara. İstanbul'da son üç ayda İ E T T'ye bağlı on altı otobüs trafik kazasına karıştı. Bu kazalarda kırk dört kişi yaralandı. Uzmanlara göre kazaların artmasına teknik arızaların yanı sıra şoförlerin çalışma koşullarının zorluğu sebep oluyor. Tam da ilk sayfada Brezilya'dan bir haber var sayın seyirciler. Tekne turunda sıyla çekildi. İzleyeceğiz şimdi Brezilya'nın Kapitolya bölgesinde tekne gezisi yapanların üstüne o dev kaya parçası düştü. Söylediğimiz gibi on kişi yaşamını yitirdi. Görüntüler de geliyor şimdi. Sayın seyirciler. Evet, yaklaşık yirmi aylık çalışma sonucunda yerli aşı Turkovac geçtiğimiz ay tüm bağımsız komisyonları geçti. Acil kullanım onayı aldı ve seri üretime başlandı. Bu başarıda Profesör Doktor Aykut Özdarendeli ve ekibinin imzası var kuşkusuz. Aşı merkezlerinde uygulaması devam eden aşının omikron üzerindeki etkileri de araştırılıyor. Tel Kayserispor Altay'la yaptığı maçta formasında Turkovac yazısıyla sahaya çıktı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Turkovac aşısının futbol üzerinden gündeme gelmesinden dolayı Kayserispor'a teşekkür etti. Milli imkanlar. Evet, bir başka gazete Yeni Birlik, ilk sayfaya bakacağız. Manşette Merkez Asya. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu siyasetin ve ekonominin ağırlığının Asya'ya kaydığını söyledi. Bütüncül bir anlayışla Asya'ya tekrar dönmemiz gerekiyor dedi. Çavuşoğlu Antalya'da AK Parti Ankara İl Teşkilatı İstişare ve Değerlendirme toplantısında konuştu. Abdülhamit Gül hukukun üstünlüğü ve yargı reformu konferansında konuştu. Yeni anayasa mesajı verdi. Türkiye yeni yüzyılına girerken artık darbe anayasasına son vermenin vakti gelmiştir dedi. Bakan Gül bu anayasayı parlamentomuzun yapabileceğine inancımız tam diye konuştu.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Yunanistan'ın Türkiye'ye yönelik tutumunu sert sözlerle eleştirdi. Yunanistan her türlü gerçeği çarpıtarak adeta kuzu postuna bürünmektedir dedi. Akar, Türkiye'nin Batı Trakya Türklerinin yanında olmaya devam edeceğini söyledi. Deniz'e teşekkür ederek devam edelim. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, İstanbul Büyükşehir Belediyesi yönetimine tepki gösterdi. Milletimiz vakti geldiğinde bu iş bilmezlere gereken cevabı verecek dedi. AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş da muhalefeti Cumhurbaşkanlığı adaylığı konusunda eleştirdi. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu partisinin düzenlediği İstanbul Geleneksel ikinci Öykü ve Fotoğraf Yarışması ödül törenine katıldı. Sanatçıların bir eserle dünyanın dikkatini üzerlerine çekecek güce sahip olduklarını vurguladı. O nedenle sanata artık yumuşak güç diyorlar dedi. Milliyetçi Hareket Partisi ülke ve parti gündemini ele almak için kampa girecek. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli başkanlığındaki kamp dört altı Şubat'ta Kızılcahamam'da gerçekleştirilecek. Ve dün bugün de koronavirüs başlığına geçeceğiz. Sayın seyirciler, koronavirüs vaka sayısındaki artış hız kesmiyor. Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı dokuz Ocak koronavirüs verilerine göre son yirmi dört saatte altmış bir bin yedi yüz yirmi yedi yeni vaka tespit edildi. otuz beş bin yüz altmış üç kişi sağlığına kavuştu. Ne yazık ki yüz yetmiş üç kişi hayatını kaybetti. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, omikron kaynaklı vakaların artış merkezinde İstanbul'un olduğunu söyledi. Bakan Koca, son üç hafta içinde Türkiye genelinde hastaneye yatışlarda yüzde altı virgül ikilik bir artışın olduğunu ifade etti. Koronavirüse yakalanan Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu hastaneye yatırıldı. Açıklama İstanbul'da omikron varyantı nedeniyle yoğunluk haritası kırmızıya boyandı. Vaka sayısı yükselişte. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre hastalığın hafif atlatıldığını düşünmek ve tedbiri elden bırakmak kötü sonuçlar doğurabiliyor. Dünya genelinde neler oluyor bakalım hemen. Koronavirüs vaka sayısı tüm dünyada üç yüz yedi milyon sekiz yüz altmış dokuz bini, can kaybı beş milyon beş yüz beş bini aştı. Hindistan'ın başkenti Yeni Delhi'de artan vakalar nedeniyle sokağa çıkma yasağı uygulanıyor. İtalya ve Fransa'da da omikron varyantına karşı önlemler artırılıyor. İsrail'de ise Başbakan Naftali Bennett, omikron varyantının yayıldığı son dalgada ülke nüfusunun yüzde kırkının koronavirüse yakalanabileceğini açıkladı. Diyarbakır annelerinin oturma eylemine bir aile daha katıldı değerli izleyenler. Böylece H D P İl Başkanlığı önünde nöbet tutan aile sayısı iki yüz elli ikiye çıktı. Bundan tam yüz yedi yıl önce binlerce vatan evladı gözünü kırpmadan şehadete yürüdü. Sarıkamış şehitleri aradan geçen onlarca yıla rağmen hiç unutulmadı. Türkiye'nin dört bir yanından Sarıkamış'a akın eden binlerce kişi buz gibi soğuğa rağmen atalarının şehit düştüğü Allahu Ekber Dağı'nda buluştu.
Sayın seyirciler, Amerika Birleşik Devletleri ile Rusya Cenevre'de Ukrayna konusunu ele alacak. Kritik görüşme öncesi iki ülkenin Dışişleri Bakan Yardımcıları bir araya geldi. Brüksel ve Washington ise Avrupa'nın güvenliğini ilgilendiren görüşmelere Avrupa Birliği'nin de katılımı konusunda anlaştı. Moskova gelişmenin hayal kırıklığı yarattığı yorumunda bulundu. Bosna Hersek'te anayasaya aykırı bulunmasına rağmen Bosnalı Sırplar Sırp Cumhuriyeti Günü kutlamaları düzenledi. Bosnalı siyasetçiler kutlamaları provokatif eylem olarak niteleyerek tepki gösterdi. Savcıların sorumlular hakkında dava açması istendi. Antarktika'nın en yüksek dağında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağını dalgalandırdıktan kısa bir süre sonra yaşamını yitiren Birkan Uzun'un cenazesi ülkesine getirildi. Genç dağcı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı'nın düzenleyeceği cenaze töreniyle bugün toprağa verilecek.
Bu bayrağı tanımayan herkese anlatıyorum. K K T C'yi, Kıbrıs Türk Türklerin hikayesini.
Amerika Birleşik Devletleri'nde geçirdiği kaza sonucu yaşamını yitiren Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyetli dağcı Birkan Uzun'un
Amerika Birleşik Devletleri'nin New York kentinde bir apartmanda çıkan yangın faciaya dönüştü. Yangında dokuzu çocuk, on dokuz kişi öldü. İlk belirlemelere göre altmış üç kişi yaralandı. Bangladeş'te Arakanlı Müslümanların yaşadığı kampta yangın çıktı. Yüzlerce evin hasar gördüğü yangında TİKA'ya ait bir gıda dağıtım merkezi de ne yazık ki yandı. Malili futbolcu maç sırasında kalp krizi geçirdi. Katar Ligi ekiplerinden El Vakrah takımının oyuncusu Osman Kulübali'ye sahada kalp masajı yapıldı. Hastaneye kaldırılan Kulübali'nin sağlık durumu ciddiyetini koruyor. Çin'de bir kamyon uçurum kenarında üç gün bu şekilde asılı kaldı sayın seyirciler. Şimdi kamyondaki iki kişinin ölümden döndüğü anları getireceğiz ekranlarınıza. Ve Güney Amerika'ya gideceğiz. Meksika'da göktaşı heyecanı yaşandı. Göktaşının yeryüzüne ilerlerkenki görüntüsü güvenlik kameraları ve çevredekiler tarafından kaydedildi. Aurora Borealis yani kuzey ışıkları Finlandiya'da gökyüzünü yeşile boyadı. İzleyenleri büyüledi. Ve bu muhteşem e, görüntüler bizim son haberimizde. E, T R T Haber'de haber nöbeti sürüyor aralıksız, ancak bir seçeneğimiz daha var, hemen hatırlatacağız. T R T Haber nokta com. Evet, böylece noktalıyoruz dün bugünü bugünlük. Sırada Ekonomi yedi yirmi dörtte Gülçin Üstüncan var. Bugün haftanın ilk iş günü. Gündem nasıl ekonomide, neler aktaracaksınız bize programda?
Yine hareketli bir haftaya başlangıç yapıyoruz. Piyasaları takip edeceğiz. Ee, üstelik de piyasalarda neler oluyor, yatırımcı ne yapsın sorusuna yanıt arayacağız. Tabii ki uzman bir isimle Gedik Yatırım Yatırım Danışmanı Eda Karadağ bizimle olacak.
Evet, sana ve değerli konuğuna iyi yayınlar diyelim ve biz veda edelim bugünlük. Evet e, sayın seyirciler, yarın sabah saatler yediyi gösterdiğinde dün bugün de biz yeniden karşınızda olmayı ümit ediyoruz. Güzel, sağlıklı bir gün ve hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.